Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün mumya açacağız. Yanımızda Adem, Eyüp ve Osman var. Hadi gelin şimdi mumyayı açalım. Bakalım çıkacak mı, çıkmayacak mı? Ben çıkmasını istiyorum. Bakalım ne olacak. Hadi gelin şimdi videoya geçelim. Selam gençler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emre abi.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz.
<laughs> Şimdi
İyiyiz.
İyi be abi sen nasıl?
ben de iyiyim. Sağ olun gençler, teşekkürler. Şimdi açalım mumyayı. Ben pek totemlere güvenmiyorum. İnanmıyorum. Totem yapayım mı?
Evet. Yap yap.
3 tek, 3 tekle bir onlu.
Önce adamı <laughs> üç tekli bir onlu adama bak. <laughs> Şuna biraz basayım 5 kere. <laughs>
Buradaki kötü şanslarımız gitsin buradaki kötü şans.
Şimdi 3 tekli bir onlu mu diyorsun? Üf ya, şuna bak ya.
Evet.
Bu da güzel ha.
Abi kas çok iyi ya.
Vurdun mu kask alıyorsun.
Ha, kask alıyor muyum? Tek onlu da.
Aynen. Aynen.
İlk onlu da mı diyorsun?
Aynen.
Eyüp sen ne diyorsun?
İki tane daha bas. Geçli.
Abi bir onlu.
Geç mi basayım?
Geçli bas.
Adam abi geçti değil mi? Geçti bak.
Bir tane daha. Onlu bas.
Bas bir onlu abi.
Hadi bakayım.
Hayır.
Bak çıkmazsa Adem'i tokatlıyoruz gençler.
Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Atın.
Hepsini veriyormuş.
Güle güle kullan Emre abi.
Hepsini versin sana. Bütün popülerlikleri atacağım.
Bence bir şey vermedi gibi ama. Adem bu ne?
Başı ver. <laughs> Var abi 22 tane 1200 popülerlik var. Adem var ya.
Abi iki tekli bir onlu.
Kimde?
İki tekli bir onlu.
Bak sırayla açacağım. Aha aha.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Döndü.
Ya kalbim gitti ya.
İki tekli bir onlu. İki tekli bir onlu hızlı.
Şimdi iki tekli bir onlu. Geçtim bak. Kime çıkarsa 5 sene o kırmızı başlıklı kızdan atacağım, tamam mı? 1200 pop.
Oy. Tamam. Okey.
Sonra Eyüp diyecek. <clears throat> Çıkmazsa var ya üzülürüm ha.
Ben de bir şey çıkacak gibi hissediyorum ama ne?
Eyüp sen ne diyorsun?
Abi iki tekli iki onlu.
İki onlu bak, bu daha garanti yok öyle. Artık onlu onlu basacağız. Sonra bana benim sıram. Ben Adem'im. Basıyorum.
Abi.
Hop, tam ayağa kalktığımda. Hadi bakayım. Verdin onu.
Çıkmadı.
Of.
Ama millet 200K'ya çıkarıyor biz.
Yok yok. Oyuna girişik yapayım mı? Ne yapayım ya? Vermeyecek gibi. Adem ne yapak Adem?
Bende mi sıra? Ha. Tamam git bir tane klasik sandık aç. Klasik sandık aç Emre abi.
Vallahi vermeyecek gibi hissediyorum ya.
Hepsini aç. Tamam geçle geçle. Tamam şimdi geç bir onlu bas, hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Haydi haydi dön. Bir geçti.
Yok abi yok.
Ha geçle. Tam bir tane daha bas. Bir daha bas, hayırlı uğurlu olsun.
Ya bırak ya.
Allah belanı versin PUBG.
Ya bırak ya. PUBG.
Emre abi sıkıntı bende değil. Sıkıntı sende. Hesabın şanssız.
Bence de abi.
Deme öyle. Aha! Ya vallahi yeter artık ya.
<unintelligible>
Ay, 49 olduk. <laughs> Yavaş yavaş. 3000 kaldı ya. 6 tane. Ben bu onlu basarım mı buradan?
Abi bir tekli iki onlu.
<laughs>
Bir tekli iki onlu aç. Hissettim bak.
Hissettin mi? Senin şansına.
Bak çok fena hissettim. Bir tekli iki onlu aç. Hayırlı olsun ya. İkinci tane hayırlı olsun.
Eyüp çıkar mı Eyüp?
Vallahi abi bilmiyorum. UC'nin yarısı.
Bakmıyorum ekrana.
Sanki bak kastı sanki.
Aynen bir kastı gibi hissettim bir şeyler.
Oo.
Vur abi bir tane daha.
Acaba bıraksam mı ya?
Devam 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 devam. 3 onlu bastım çıkıyor Emre abi, 3 onlu.
Ya <laughs> tabii senin önceler değil Adem. Sen rahatsın. Hop.
Geçli geçli. Geçli yap.
Olmadı.
Ha, geçli yap geçli.
M4 var mı?
Dur dur dur. Ya M4'ün buz zarı var bende ya.
O da doğru.
Çıktı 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 çıktı. Bak çıktı.
Dur bekle. Hop.
Geçe bas. Ha bir daha hayır geçe bas öyle bas.
Hop, verdi.
Bak ben ne diyorum?
Verdi.
<laughs> Sonunda.
Ben ne diyorum?
Verdi.
At, at bakın profile ekrana.
Sonunda. Aynen vallahi Adem atacağım 5 tane. Of.
Verdi abi.
Of.
Bir mum yandı oldu abi.
Of. Of.
Biliyorum ya ben.
Ya şunu da kullanamadık ya. Adem, Adem. İyisin hadi. 5 tane kaptın ha.
Ya 5 tane boş ver de bana bir 600K yap da ben hiçbir şey istemiyorum.
Kaç kalsın sen? E tamam oğlum işte.
594 mü? 90.
Hı, at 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 at.
Allah nasıl satayım.
Senin o matematik hocanın integralini alayım ben.
Oo.
Evet.
Şimdi dikenli kaskı çıkartayım mı?
Çıkar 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 çıkar. Bak getir.
Abi bir el bir
Yoksa
Getir.
versene.
Getir onu çıkartayım.
miniye mi basayım? Dur dur dur, miniye mi basayım?
Bak
Mini 540 ya, çok istiyor bu. Bence.
Hayır hayır geç geri dön geri dön geri dön.
Abi bir tane kaç
Sana kaskı kazanacağım. Bas
Heh.
bence abi.
geçli. Geçli bas abi.
Birli mi onlu mu?
Onlu geç.
3 onluk
Hayır hayır, geçli bas geçli onlu. Geçli deme geçli yap. Heh, bas şimdi. Bir daha bastım çıkıyor. Parlaklar mi? Tamam şans bitti.
Nasıl abi buraya kadarmış.
Bir de kaskı versin. Evet. 350 kaldı.
<chuckles>
<laughs> Evet, bir onlu daha bundan basıyorum. Hazır mısınız?
Bas abi bas abi, bir de bir buz diyarı geldi.
Önce bir tekli basayım.
Tüm şanslar tekli de gidiyor şimdi.
Ya bundan da buz diyarı versin, hadi bakayım.
Verirse yok artık derim. Bir şey demem. Başka da hiçbir şey demem.
Genelde tırt veriyor. Tırt veriyor dedim ben sana. Neyse.
Bir maç attık abi.
Gençler. <laughs> Videomuz buraya kadardı gençler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.